Selamünaleyküm. Arkadaşlar, şu anda bambul diye adlandırılan bir yonca tarlasındayım. Beşinciyi biçtim. Şu anda da bir hafta var yok. Altıncıyı biçeceğim. Herhangi bir fenli gübre kullanmadım. <clears throat> Buna da sadece bor gübresi kullandım. Bor. Kardeşim Veli'nin bana bahşettiği, hediye ettiği bor gübresini elmada, bütün bitkilerde kullanıyorum. Yonca'da da çok mükemmel bir verim alıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. on günlük falan, on iki on üç günlük bir e, biçim sonrasında ele gelmiş bir ürün. İlgi alanına girmek isteyenler değerlendirebilir. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.